Selamlar. Şimdi News API uygulamamızın aslında Envis News app'imizin domain data kısmındayız aslında. Domain değil, data kısmındayız. Şimdi bu bölümümüzde model yani data class'ları tamamlayacağız. Şimdi burada paketimize şu şekilde base olan paketimize bir data package'ı açıyoruz ve içerisine model isminde yeni bir paket açıyoruz. Şimdi bu bilgileri kullanmak için tarayıcınızda, web tarayıcınızda newsapi.org adresine girdiğinizde News API'nin web sitesinin dokümantasyonunu bulacaksınız. Burada zaten documentation alanında gördüğünüz everything, top headlines gibi API call'larına bakabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi tekrar ana sayfaya gidelim ve şurada everything değil, biz o ülkenin ana başlıkları ile ilgili tüm haberleri değil, ana başlıklarını kullandığımız bir uygulama tasarlayacağız. Siz dilerseniz farklı bir kod ile aynı işlemleri aslında yapabilirsiniz. Yani sadece everything'i kullanacaksınız ve aynı kodları yazacaksınız. Uyarlamanız gerekecek diyebilirim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi örnek olan API call'umuzu kopyalayalım. Şu şekilde kopyaladık. Kopyala dedik ve Android Studio'muza girelim ve sağ tıklayıp gördüğünüz Kotlin Data Class File from JSON. Bu yoksa Android'de ayarlardan, pluginlerden bunu indirebilirsiniz. Şöyle yapıştıralım. Format diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir örnek verimiz var. Biz bunu dilerseniz siz API key de alabilirsiniz. Zaten ben kendim bir API key kullanacağım. Ama örnekteki verimiz şu anda yeterlidir. Ancak kaydolup bir API key almanız da gerekiyor. Şimdi News isminde bir model oluşturacağız. Şu şekilde galiba bir virgül ya da noktayı unuttuk. Bu şekilde hassas oluyor. Şu şekilde galiba buraları çizgi olarak algıladı. Şu şekilde API key olarak aslında alalım. Şöyle burayı kapatalım.
Ben aldığım API key kullanarak buradaki API key alanına şu key'imi yapıştırayım ve gördüğünüz veriyi aldım. Tekrar Android Studio'ma geliyorum. Model kısmından burayı alıyorum, yapıştırdım ve formatladıktan sonra gördüğünüz veriler geldi. News dedikten sonra generate diyorum ve sınıflarım olmuş oldu. İlk sınıfım bu şekilde, haberler var içerisinde. Haberlerin statüsü, kaç tane veri döndüğü, statüs zaten OK şeklinde geliyordu. Articles'da içerideki makaleler diyebilirim. Şöyle nullable bir veri olarak bunu güvence altına alalım. Sonrasında article kısmımız var. Şimdi gördüğünüz gibi burada author, content şeklinde haberimizle ilgili başlıklar, zaten bizim için önemli olan bu article kısmı. Biz burada val deyip bir article UUID oluşturalım ki biz burada bir benzersiz bir ID tanımı yapabilelim ve bunu diğer haberlerden ayırt edici şekilde kullanabiliriz. Bunu URL olarak da alabilirsiniz. Benim gibi UID olarak da ID şeklinde kullanabilirsiniz. Çünkü haberlerin URL'i aynı olamaz. Kesinlikle farklı olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi buraya ekledim ve serialized name deyip buradaki isimleri şöyle değiştirelim. Şu şekilde hepsine yapıştıralım. Haberle ilgili birçok veri geliyor. Ben hepsini kullanmayacağım. Ancak siz hepsini kullanabilirsiniz. Farklı tasarımlar entegre ederek projeyi değiştirebilirsiniz. Şimdi URL deyip URL to image, gördüğünüz eklemeleri yaptım. Artık burada article author article. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hiçbir değişiklik yapmadan da kullanabilirsiniz. Ancak ben sınıflarda isimleri önem veriyorum. Ve güncellenmesi bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Article, bilmeyenler için de serialized name aslında bizim bu API üzerinden alınan verilerin nasıl geleceğini, yani verinin ismini bize veriyor. Eğer serialized name tag'i yoksa değişkenin ismini alıyor. Biz de değişkenin ismini değiştirdiğimiz için burada yapmamız gereken şey buradaki ismi değiştirmek. Ve son olarak article URL to image. Biz tüm buradaki değişkenleri nullable yapalım.
Bu tarz nullable yapmanız aslında sizin faydanıza olacaktır. Generate ederken nullable yapmadı ancak biz nullable yaparsak herhangi bir veri durumunda, yani mesela daha da farklı sorgularda, şu anda örnekte gösterdiğimiz gibi veya aldığımız veride nullable olmayabilir. Ancak gelecekte yapacağımız herhangi bir call'da, çağırma işleminde yani bir nullable veri gelebilir. Bu yüzden biz hepsini nullable veriyoruz ve işlemimizi güvence altına alıyoruz. Ardından son olarak burada serialized name deyip ID ve yine aynı şekilde şöyle kopyalayalım, yapıştıralım ve name deyip şurada source ID diyelim, source name, source name. Gördüğünüz iki eklemeyi yaptım yine nullable'la beraber. Şimdi gördüğünüz gibi aslında data class'larımızı oluşturduk. Artık bizim bir API service yazarak bu data class'ları kullanarak verilerimizi okumamız gerekiyor. Şimdi API service ile devam edelim.